Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük, ibrahim çevrük nokta com için hazırladığım P H P derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde veri çekerken limit belirleme, e, özelliğinden bahsedeceğim. E, seri bir şekilde artık ders çekmeye başladım. MySQL'e girişimizi yaptık. Artık, e, P H P'de anlatacak konuları bitirip uygulamalı derslere geçmeye için biraz böyle hızlandım. Şimdi, e, ilk önce şu tarz bir anlatım yapayım arkadaşlar. P H P MyAdmin diyelim. Localhost'umda oluşturduğum P H P MyAdmin veri tabanında dersler diye veri tabanı oluşturmuştum ve makale diye veri tabanımız vardı. Ben bunun için işte, e, ilk önceki verilerimizi silmiştik hatırlarsanız. Daha sonra ben birkaç tane veri girdim. Ve şimdi bunları sıralandıracağım. Ve, e, belirttiğim komutlara göre de sıralanmasını istiyorum. İşte önceki dersimizde A S C ve D E S olarak böyle sondan ve baştan sıralandırmıştık. Şimdi daha fazla farklı bir şekilde sıralandırma yapacağım arkadaşlar. Buradan, e, dersler klasörüme giriyorum ve index nokta P H P'mi açıyorum. Oluşturuyorum. Yine MySQL işlemleri olacağı için ben bağlan nokta P H P'mi dahil edeceğim arkadaşlar. Include, include diyorum. Bağlan nokta P H P diyorum. Şimdi bir, e, döngü oluşturacağım için ilk önce direkt hemen başlıyorum artık. Bir yani verileri çekeceğim alan oluşturuyorum. Select yıldız from makale. Zaten bunlar artık öğrendiğimiz şeyler, yani konumuz zaten bu değil arkadaşlar. Onun için çok fazla açıklama yapmadan, e, yazıyorum. Buraya hep row yazardık. Bu sefer İbo yazacağım ki bazı yerleri artık, e, değiştirme kararı aldım. Sabit bir şeymiş gibi olarak görmeyin diye. Mesela ben adımı yazdım, siz de farklı bir şey yazarsınız diye öyle öyle değiştirirsiniz. Mesela B S K yazalım başlığa. İşte ne dedik? Fetch array'nin önünde hangi değişken var? İbo. O zaman İbo yazıyoruz. Buradaki içerik, tekrar söyleyeyim, başlık ve mesajlar. Buradaki alanlar yazılır arkadaşlar. Buraya ben başlık yazacağım. Buraya da M S J diyelim. Artık kısaltmalara geldim ben de. Buraya da mesaj diyorum. Ve direkt bunu yazdırabiliriz. Herhangi başka I D I D çekmemize gerek yok arkadaşlar. Ee, buraya B S, B S K diyeceğiz. Ee, buraya da M Z, evet bunu diyelim. E R koyalım. Hı. Evet, şimdi çalıştıralım. Localhost'tan dersler diyelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar verilerimiz, e, çekilmiş durumda. Aynen şuradaki gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik olmadan. Şimdi ben veri tabanımda öyle bir şey yapacağım ki diyelim mesela ilk, e, üç veriyi çekelim mesela, şu dandik yazıları almaya ilk üç veriyi çekeceğiz. Bunun için nasıl yapabiliriz? Bunun için arkadaşlar e, mantık çerçevesinde düşünürsek nedir? Bir e, limit belirlememiz gerekiyor. Ki burada da aynen aynı şekilde gidecek bir şey var. Yani e, limit belirleyeceğiz koşulumuzda. Ek olarak sağa sola fazla bir şey eklemeyeceğiz. Yani bu koşulun dışında bir şey eklemeyeceğiz. Bu koşulun içinde dahil olan bir e, koşula koşul ekleyeceğiz yani. Biz hep burada select yıldız from makale der geçerdik. Bu sefer bir belirleme yapacağız. Diyeceğiz ki limit. Ben bir limit belirliyorum. Şuradan şurasına kadar çekeceğiz. Burası nedir? En baştan başladığı için, yazıların sonundan itibaren başladığı için, yani buradan burası sıfır diye kabul edilir. Yani ilk çekeceğimiz veri sıfırdan başlayacaktır yani. Şu sıfır değil, şu birdir. Ama çekeceğimiz zaman en üstten, yani sıfır. sıfır diyorum. Kaça kadar? bir, iki, üç. üçe kadar. sıfır ile üç de dahil olmak üzere üçe kadar olan verileri bana çek diyoruz. Yani şu her zaman hariç, bu dahildir. Şimdi sayfamı tekrar yeniliyorum. Bakın İbrahim, Mart ve ben böyleyim. İbrahim, Mart ve ben böyleyim. Yani üç tane verim çektim. Yani bu koşul sağlandı. Peki e, bu üç koşul dışında mesela beş tanesini çektirseydik ne yapacaktık? Şu beşin olsaydı. Buradaki üçü beş yapacaktık. Hani bir şey yok. Yenilelim, bakın beş tanesi. Ya da diyelim ki ben buradaki İbrahim'i istemiyorum. Ne yapacaktık o zaman? O zaman buraya bir yazacaktık. Bir alt satırından başlıyor. Bakın İbrahim gitti. Mart'la üç, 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 üçe kadar geldi. Yani burayı çekti. Bu şekilde rakamlarla oynayarak yapabilirsiniz. Peki son üç tane konuyu diyelim. Nasıl çektireceğiz biz bunu? Bir önceki dersimizde e, bir şey görmüştük arkadaşlar. Şunu da silelim. E, şuraya da yazalım hatta. E, bazı değerler görmüştük. Mesela bunlardan bir tanesi A S C. Diğeri de dest dediğim bir komuttu. Neydi bunlar? Bunları açıklamak gerekirse bir, iki, üç. Şöyle yazalım. bir, iki, üç, beş ya da A, A, B, A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G diye sıralarken bunu sıralıyordu arkadaşlar. beş, dört, üç, iki, iki, bir. Oo, çok geri olmuş bu da. G, F, E, D, Ç, C, B ve A diye sıralama yapacaktım. Şimdi biz de bunu kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Diyeceğim ki order by I D diyeceğim. I D'ye göre, yani eklenme sırasına göre diyeceğim. Yenilediğimde arkadaşlar ilk önce görüyorsunuz sondan H T M L'den İbrahim'i. Bakın H T M L'den İbrahim'i. Yani sondan bir sıralama yaptım. Diyeceğim ki yine bana son üç tanesini göster. Biz bunu nasıl yapıyorduk? Es, e, bir önceki anlatımda e, limit diyorduk. Değil mi?
Dedim ki işte burası sıfır. Eğer desc komutu ile sondan aldıysak verileri bu sefer en sondaki sıfırdır. Yani şuradaki yazıları alan hiç olay yazıları sıfır düşün. Yani sıfırdan üçe kadar alacağız ki son üç e, veriyi çekelim. Limit dedim sıfır virgül üç. Şu şekilde yazdım. Sayfamı yeniliyorum. Bakın H T M L, C S S ve e, P H P olarak bana son üç tane veriyi çekti. Ben buraya bir tane daha veri ekleseydim ki bunu elle ekleyebiliriz. Bu son veridir. Bu da son mesajdır diyelim. Bakın şimdi böyleyken, son üç veriyi böyle çekmişken ben bu mesajı kayıt ettikten sonra e, niye kayıt işlemi gerçekleştiremedim? Ha yok olmuş da hmm, e, harften dolayı tamam. E, H T M L, C S S, P H P iken sayfamı yeniliyorum. Bakın bu son veridir, başa geldi. Ve H T M L, C S S dedi, P H P kayboldu arkadaşlar, aşağıdaydı. Neden? Çünkü artık son üç verim benim bu. Bu dördüncü verim. Yani gördüğünüz gibi e, sıralama, limit ile sıralama bu şekildedir arkadaşlar. Limit ile sıralama ne işe yarayacak? Bunu da küçük bir şekilde anlatayım. Dersimizi bitirelim. Limit ile sıralama arkadaşlar sayfalama yapmada kullanılabilir. Bir forum oluştururken ya da bir kişisel site, bir blogda e, son üyenizi, son beş üyenizi çekebilirsiniz. Son beş makalenizi, son beş yazınızı, illa beş değil üç olur, dört olur, on olur. Artık size kalmış. Opsiyonel bir şekilde değiştirebilirsiniz. Limit olarak sayfalama işlemi yapabilirsiniz diyorum. E, yani bu şekilde bir ziyaretçi defteri oluşturursunuz. Ona göre sıralamasını yaptırırsınız. Daha eskisini gör, daha yenisini gör diyerek değişik şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, limit ile anlatacağım bu kadar. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.